Binamız Bursa'nın Nilüfer ilçesinde inşa edilecek şekilde tasarlandı. 30 katlı. Burulmayı alsın diye bu orta kısımlara perdelerimizi yerleştirdik. Tabii bunu modellerken balsa ağacını kullandık. Biz de köşelere çelik çaprazlar yerleştirdik ki burulma dayanımı daha artsın. Maksimum yıkıcı deprem altında testleri yapıldı bunun. DASK'ın yarışmasında. Hepsinde hiç hasar olmadan, herhangi bir hasar olmadan taşıyıcı sisteminde atlattı. Ama biz bunların da hesap yüklemelerden aldığımız çözümler arasındaki farkımız maksimum %2 oldu. Hesaplarımızla gerçeği arasındaki fark. Ve davranış olarak da birbiriyle örtüşen bir davranış sergilediler. Beklediğimiz performansı sergilediler bu iki bina. Bu oluşturduğumuz modelimizi AutoCAD ortamında çizdik. Daha sonra da bunu SAP 2000 dediğimiz bir yapısal analiz. Sonra da tabii bu binamızın ağırlığı da çok önemli. Eğer binanız çok ağırsa büyüklüğündeki depremin yanı sıra yaklaşık 1,25 kat daha emniyetli olarak performans sergileyebilir. Projemiz Bursa'nın Nilüfer ilçesinde otel olacak şekilde tasarlandı. Konsept olarak da insan kemiğinin tibiye kemiği dikkate aldık. Tibiye kemiği insan vücudundaki en dayanıklı kemiklerden biri. Bacağımızın gövdemizle diz kapağımız arasında yer alan bu kemik vücudumuzdaki en dayanıklı kemiktir. Biz de bunu konsept olarak kullandık. Binamızın üst tarafları büyük oldu. O yüzden alt tarafları da büyük oldu. Bu tasarımın amacı aslında ekonomik olması. Zemin katlarda kira getiri bedeli yüksektir. Üst katların da kira getiri bedelleri yüksek olduğu için tarz olarak da böyle bir tarzı tercih ettik. 3 tip deprem altında yüklemesini yaptık bunu. Deprem 1 dediğimiz maksimum deprem, deprem 2 dediğimiz sürekli karşılaşabileceği 50 yılda %50 olma olasılığı olan deprem. Bir de sürekli servis olarak karşılaşacağı deprem 3 seviyesi için de testlerini yaptık. Bu binamızın 3 deprem seviyesinde de performansının yüksek olduğunu gördük. Herhangi bir çatlak veya hasar düşey taşıyıcı elemanlarında oluşmadı. Depreme dayanıklı yapı tasarım kurallarını dikkate alırsanız taşıyıcı elemanlarınızda hasar oluşmadan maksimum deprem dediğimiz depremleri rahatlıkla atlatabilirsiniz. 1/100 ölçeğinde olduğu için yaklaşık bir 165 santimetre yüksekliğinde ve 6,5 kilo ağırlığında bir yük asıldı. Üzerine de ivme ölçerler yerleştirildi. Bu ivme ölçerlerle sarsma masası dediğimiz yapay deprem üreten masaları altında da tahrik edildi. Sonra da binanın performansını bu ivmelerin değerleriyle ölçmüş olduk. İnsan nüfusu sürekli olarak artış gösterdiği için belli bölgelerde yüksek katlı bina yapma ihtiyacımız ortaya çıkıyor. Dolayısıyla o bölgelerde yüksek katlı bina yapacağız ama bu binaların da depreme dayanıklı olarak yapılıp tasarlanması lazım. Özellikle Elazığ'da 24 Ocak'tan sonra bir deprem atlattı. Bu depremde iki tane büyük bir binamız var Elazığ'ın merkezinde olan. O binalarda da herhangi bir hasar, herhangi bir çatlak olmadığını ben biliyorum. Bu binaların da depreme dayanıklı yapıldığı zaman herhangi bir hasar oluşmayacağını işaret eden bir gösterge veya elimizdeki bulgu oluyor. Binamız önceden maksimum güvenilirliği deprem dediğimiz en büyük deprem, yani orada olma olasılığı olan en büyük deprem altında da test edildi. Bu deprem yaklaşık magnitüdü 8 büyüklüğünde olan bir deprem. 1 bölü 100 ölçeğinde olduğu için kilogram olarak 26,5 kilogram gözüküyor ama bir binanın kütlesi de ağırlığı da çok az. Biz de tasarımımızı bu 8 büyüklüğündeki depremi yaklaşık %20 emniyetle atlatabilecek şekilde, yani 1,2 kat daha büyük bir deprem olması hali için dahi binamızda hasar olmayacak şekilde tasarımını yaptık. Tabii binanız ekonomik de olmalı. Yani her tarafı kolon, her tarafı böyle perde şeklinde yaptığınız zaman maliyetiniz çok artar. O yüzden maliyeti daha düşük olmalı. Yapılarda süreklilik olmalı. Düşey taşıyıcılarda da, yatay taşıyıcılarda da. Ama bunların yerleri de çok önemli. Yerler de tabii ki o işi yapacak mühendis arkadaşların tasarımına bağlı.